Envâ'ul edeb, Edebin çeşitleri. Gâle İbnül Kayyim rahimehullah vel edebu selâsetu envâ'i edebun ma'allahi subhanehu ve teâlâ ve edebun ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve şer'ihi ve edebun ma'a halkihi. Başta Allah ile olan, Allah'ımıza karşı yapacağımız vazifeler. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncüsü de insanlara karşı muamelemiz. Mevla ile olan edebimiz de bizim üç kısımdır. Ehaduha, birincisi siyanetü muameletihi en yeşubeha bi nakisati. Bir kere ibadetlerimiz ve taatlerimize şeytanın riya gösteriş, kibir, benlik, ucup gibi kendimizi beğenme, başkasına taatlerimizi duyurma arzularından kurtulmaktır. Ethani, ikincisi siyanetu kalbihi en yeltefite ila gayri. Kalbimizin Allah'ımızdan gayriye dönmemesine çaba göstermektir. Ethalit, üçüncüsü siyanetu iradetihi en teteallaka bima yemkutuke aleyh. Kendisini mahvedecek, helak edecek, öldürecek alakalarla ilgilenmemektir. Ondan arzusunu, isteğini korumaktır. Fel edebu ma'allah, Allah ile olan Allah'ımıza karşı edepler, zahiri ve batini olarak hem dışta hem de içte et-ta'zim, Allah'ımıza büyük bir saygı ve iclal, onun azametini yüceltme, saygıyla, sevgiyle Allahu Ekber derken, Sübhanallah derken, zikirler vel haya ve utanmaktır. Edebür Resul ma'allahi azze ve celle. Efendimiz'e karşı olan edeb ise estaizu mâ zâgal basar ve mâ tâ. O Allah'ın cemalini gördüğü zaman gözü ne açtı ne de şaştı. Bu bütün edepte ifade buyuruyor. Aman ha, siz de saygı duyacağınız yerde çok dikkatli olun demektir. Ayet-i cellelere baktığımız zaman Hucurat suresinde Estağfirullah ve mâ tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah Hucurat suresindeki Allah'ın ve Resulünün bu okuduğum bir ayrı ayet-i Müzzemmil suresinde Allah'ın ve Resulünün emrinin önüne geçmeyin. İşte bana göre bilmem falan demeyin. Acaba Rabbimiz bu hususta ne buyuruyor? Habibi ne buyuruyor? Bunu dese kurtulduk. Bilen kimselerimiz olsun bunu konuşacak. Baktı ki bir meclis konuşuyor. O oradan, o diğeri bir taraftan uygunsuz sözler. Orada bir araya girip güzelce okumuş bir kimsesin. Talim görmüş bir kimsesin. İsterse büyük olsun. Büyüklerin yanında ne yapayım? Büyük, ahlakı büyük demek. Ne yapacağız? Bu konuştuklarımızın Kitab-ı Kerim'de var mı yeri? Diye bunu Allah için. Hakkı söylemekten çekinmek ve susmak iyi bir sıfat değildir.